Dünkü oyunda biz kazandık ve diğer takım da gerçekten harika oynadı. Bizim takımımızdan da birisi gitmediği için gerçekten çok mutluyum. Umarım bugünkü turda yine hak eden kazanır. Bol şans diliyorum.
İlk turu kazandığımız için çok mutluyum. Takımım ve ben gayet iyi oynadık bence. Takımımdan biri gitmediği için mutluyum ve karşı takıma da gösterdikleri çabadan dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. Başarılar.
Herkese merhaba, ben Gönüller takımından Fronia. Öncelikle kendi takımımı tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel bir iş çıkardık ve çok çabaladık. Bunun sonucunda da dünkü oyunu kazanmış bulunmaktayız. Tekrardan burada emeği geçen herkese çok ama çok teşekkür ederim.
Dünkü oyunda beş ikilik bir skorla çok rahat bir galibiyet aldık. Ee, takım arkadaşlarımı kutluyorum. Hem aramızdan bir kişi gitmedi hem de Baraka'yı kazandığımız için ayrıca mutluyum. Gece çok rahat geçti. İnşallah böyle devam eder.
beşe iki bir skorla yendik. İki takımı da tebrik ediyorum. Çok güzel bir gece geçirdik. Bu bize motivasyon kaynağı oldu. Bu performansı umarım bugün de gösterebiliriz.
Ee, maalesef ki dünkü oyunu kaybettik. Ama yapacak bir şey yok. Zaten her türlü birisi kaybedecekti. O da maalesef ki biz olduk. Umarım e, bugün daha fazla enerjikli olup daha fazla e, kazanabiliriz. Daha fazla puan getirebiliriz takımımıza. E, bugün aşırı enerjikli geldim. Tüm takım aynı şekilde. E, bugün eminim ki kazanacağız.
Dünkü oyunu kaybetmiş olsak da bugün bomba gibi geliyoruz. Hepimiz hazırız ve bu sefer yenilmeyeceğiz.
Survivor'ın ikinci bölümüyle karşınızdayız. İlk bölümdeki Survivor'ın ilk oyununda kazanan Gönüllüler takımı olmuştu. Gönüllüler takımı bu sayede bir baraka kazanarak rahat bir gece geçirdiler. Ünlüler takımı ise ödülü ve dokunulmazlığı kaybettikleri için aralarından bir kişi eksildi. Normal şartlarda her iki takım da beşer kişiydi. Ama ilk bölümde Ünlüler takımından Uzay elendiği için Ünlüler takımı bugünkü yarışta dört kişi olarak yarışacak. Bildiğiniz gibi ilk oyunun ödülü Baraka'ydı. Bugün oynanacak oyunun ödülü ise çadır.
Kazanan takımda her kişinin kendine ait bir çadırı olacak. Survivor'da bir barakaya sahip olmak tabii ki bir avantaj. Ama herkesin kendine ait bir çadırı olması yarışmacılar için çok daha büyük bir avantaj. Bu yüzden çadırı kazanan takım oldukça şanslı olacak. O zaman eğer hazırsanız hemen bugünün oyununu tanıyalım. Bu oyun bir parkurdan oluşmuyor. Bugünkü oyunda her iki takımın yarışmacıları takımlarının renklerinin bulunduğu yerde hazır bekleyecekler. Ve benden hazır ol başla komutunu aldıklarında kendi alanlarında ilerleyerek onlardan yapmalarını istediğimiz oyuncakları yapacaklar. Bu oyuncakları yapmaları için oyun alanında bulunan oyuncak makinelerini kullanmaları gerekiyor. Oyuncular oyuncak makinelerindeki iki parçayı kullanarak oyun alanının sonundaki oyuncak makinesinde birleştirmelidir. Onlar için belirlediğimiz oyuncağı doğru şekilde yaparak oyun alanının başında duran ahşap koltuğa oturan yarışmacı kendi takımına bir puan kazandırır. Ve beş puana ulaşan takım bugünün galibi olur. O zaman oyun başlasın. Bugünkü oyunda ilk karşılaşma Nergis Fronli'ye karşı. Ve onlardan yapmalarını istediğimiz oyuncak uçurtma. Uçurtma yapmak için gerekli olan iki malzemeyi bilmediklerinden dolayı yarışmacılar oldukça zorlanıyor. Nergis şu anda uçurtma yapmayı başardı ve Nergis ahşap koltuğa doğru yaklaşıyor. Ve Nergis sayesinde ünlüler takımı ilk puanını elde ediyor. Sıradaki tur Ahmet Thunder'a karşı. Yapmaları gereken oyuncak ayıcık. Thunder ayıcığı yapmayı başardı. Thunder hızla ahşap koltuğa doğru ilerliyor ve gönüllüler ilk sayısını almış oluyor.
Sıradaki mücadele Dizili Eylül üçe karşı. Yapmaları gereken oyuncak kurşun asker. Eylül üç yapması gereken oyuncağı çok hızlı bir şekilde doğru yapıyor. Ve Eylül üç takımına bir puan daha kazandırıyor. Sıradaki karşılaşma Huriş Zera'ya karşı. Yapmaları gereken oyuncak tren. Her iki yarışmacı da varını yoğunu ortaya koyuyor. Huriş oyuncağını yaptı ve bitişe doğru ilerliyor. Huriş takımına bir puan daha kazandırıyor. Sıradaki karşılaşma Dahlia Nergis'e karşı. Yapmaları gereken oyuncak kırmızı kutu. Nergis, Nergis, Nergis. Nergis adeta şov yapıyor. Nergis bu turda gerçekten çok hızlı. Bu sayıyla beraber ünlüler üç iki öne geçti. Survivor'da durum üç iki. Sıradaki karşılaşma Nergis Fronley'e karşı. Onlardan yapmalarını istediğimiz oyuncak tren. Fronley ilk denemesinde treni doğru bir şekilde yaparak bitişe doğru ilerliyor ve Fronley takımına bir puan daha kazandırıyor. Nergis ise bu duruma oldukça üzülmüş gibi görünüyor. Survivor'da sıradaki karşılaşma Ahmet Thunder'a karşı. Onlardan yapmalarını istediğimiz oyuncak uçurtma.
Ahmet uçurtmayı yaptı ve hızla bitişe doğru ilerliyor. Ahmet'in bu sayısıyla beraber ünlüler dört üç öne geçiyor. Sıradaki karşılaşma Eylül Dizili'ye karşı. Yapmaları gereken oyuncak kırmızı kutu. Dizili yapması gereken oyuncağı doğru bir şekilde yaparak bitişe doğru hızla ilerliyor. Bu sayıyla beraber gönüllüler dört dörtlük eşitliği yakalıyor. Survivor'da bugünün en heyecanlı dakikalarındayız. dört dörtlük eşitlik var ve kazanan bugünün galibi olacak. Zera Huriş'e karşı yapmaları gereken oyuncak kurşun asker. İki yarışmacı da oyuncak birleştirme makinesine aynı anda geldi. Ve Zera oyuncağı doğru bir şekilde yaparak bitişe gidiyor. Zera'nın bu sayısı sayesinde ünlüler bugünün galibi oluyor. Ünlüler takımı bugünkü ödülü ve çadırı kazandıkları için çok mutlular. Gönüllüler takımı ise oldukça üzgün görünüyor. Survivor'da bugün yarışan iki takımı da tebrik ederim. Gerçekten kıran kırana bir mücadeleydi. Ama bugün kazanan Ünlüler takımı oldu. Ünlüler takımını tekrardan tebrik ederim. Gönüllüler takımı bugünkü mücadeleyi kaybettikleri için şimdi bir ada konseyleri olacak.
Kaybettik ve bu da benim için gerçekten zor bir karar. Ama ben burada Huriş'i göndermek zorundayım. Çünkü hem dün kolay bir parkurda kaybetti hem de bugün sadece bir tur kazandı. Bu yüzden ben de onu göndermeye karar verdim. Umarım yanlış anlamazsın.
Oyunu kaybettik. Ee, birini yazmak zorundayım. Keşke kaybetmeseydik. Ee, çok kıran kırana bir mücadele geçti. Sonuca da zaten yansıdı. beş dört bitti. Ee, yazmak istemezdim ama Dahlia diyorum.
Herkese merhaba, ben Gönüller takımından Fronya. Biliyorsunuz ki bugün parkur dışında farklı bir oyun oynadık. Bu yarışmada farklı oyunlar görmek beni gerçekten çok mutlu etti ve ben bu oyuna kesinlikle bayıldım. Fakat bence bu oyun aşırı zordu. Mantık ve hafıza becerileri üzerine kuruluydu.
Bu yüzden de her iki takımın da bu oyunda zorlandığını düşünüyorum. Fakat bu oyunda bizden daha iyi performans göstererek Ünlüler takımı bu oyunu kazandı. Buradan da onları tekrardan tebrik ediyorum. Ve maalesef ki bu oyunu biz kaybettik ve aramızdan bir kişi Gönüllüler takımına ayrılmak zorunda. Ve ben de birisini elenmesi için seçmek zorundayım. Ve bu yüzden maalesef ki benim seçtiğim aday Thunder X'de. Bence oyunda yeterince kendini vermediğini düşünüyorum. Zaten bizim takımdan birçok kişi ilk turda afalladı. Fakat birçok kişi de ikinci turda kendini daha iyi adapte edebildi. Ama ben Thunder'da maalesef bunu göremedim. Bu yüzden de ben onu seçiyorum.
Bugün maalesef ki kaybettik ve birini söylemek zorundayız. Herkes neredeyse aynı performansı gösterdi. Birini seçmek cidden çok zor. Ama birini söylemek gerekiyor. Ben de Fronli diyorum. Performansı çok iyiydi ve eleneceğini düşünmediğim için onu demek istedim. Lütfen alınmasın.
Maalesef bugünkü oyunu ünlüler takımı kazandı ve biz gönüllüler takımı olarak kaybettik. Biz de çok güzel oynadık, onlar da çok güzel oynadı ama maalesef biz kaybettik. Ve aramızdan birisini elemek zorundayız. Ben gerçi kimseyi elemek istemezdim. Ama aramızdan bir kişiyi elemek zorunda olduğum için Huriye'yi elemek istiyorum. O da çok güzel oynadı ama birinci bölümdeki parkurda biraz zorlandığını fark ettim. Biraz daha güzel oynayabilirdi. Eğer gelecekte karşımıza parkurlar çıkmaya devam ederse o parkurlarda da zorlanabilir. O yüzden ben Huriye'yi elemek istiyorum.
Gönüllüler takımı oylarını kullandılar. En fazla oy alan kişi Huriş oldu. En fazla ismi çıkan yarışmacı Huriş olduğu için bugün Survivor'a veda eden isim o oldu. Huriş'e katıldığı için çok teşekkür ederiz.